Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı ve bereketi, Şafi isminin şifası hepimizin üzerine olsun inşallah. Merhaba sevgili dostlarım. Celcelutiye 4. kısımla ilgili dersimiz devam etmekte olup, bugün konumuz yine konu başlıkları üzerinden Celcelutieyenin Üstâdı var mıdır? Kimden öğrenilir? Enerjilerle çalışma şekli nedir? Başlığıyla dersimize başlamış olalım inşallah. Hazreti Muhammed Aleyhisselam, ben ilmin şehriyim, Ali ise kapısıdır der. İlim şehrine girmek isteyen Hazreti Ali kapısından girsin der. Bu Celcelutiye ilmidir. Dolayısıyla üstadı bizzat İmam-ı Ali'dir. İlim şehri Ali bilinci halen diridir ve hazır kudretleri ile birlikte vazife görmektedir. Hazreti Ali'nin şahsı sadece Ali değil, Ali olan yüce manalardır. Yüce manaların kolektif ve kozmik bilinçteki adı Ali'dir. Evet, bunlar özel bir takım eserlerde kayıt altında ve canlıdırlar. Kelimeler, sesler, kokular, renkler sadece kendi sınırlarında iş görmezler. Onlar başka bir boyutun bir düzlemdeki numuneleridir. Aslında yansımalarıdır. Dünyadaki her şey öyle değil mi? Ebedi hayatın bir gölgesi halindedir. Ve bu numunelerden asıllarına giden yolu keşfetmek Celcelutiye sürecinin adıdır bu noktada. Celcelutiye diğer şifa teknikleri veya kanallar ile kullanılabilir mi?
Birbirine karışan aslında bir şey yok. Hepsi aynı noktadan gidiyor. Ancak bizim sınırlılığımızdan dolayı karıştırma ihtimalimiz oldukça yüksek. Çünkü bütün hakkında bilgimiz var ancak deneyimimiz yok. Kısmi olarak kendimizce bütün algıladık ancak bütünüyle bütün bizi kuşatmadı. Arayışın bitmesi bütünün kuşatması ile mümkün. Arayış bunun semptomudur. Bilge kişi arayan değil, bulmuş olandır. Yani burada bulmuş olacağın şey hakkı arayıp hakkı bulmak, hakkı yaşamak. Celcelutiye bütünün bilgisi ve deneyimi yani ismi azam olduğu için zaten tüm çalışmalar istisnasız bunun içindedir. Ancak biz ne kadarını hazmederiz, orası da ayrı bir konu. Bu Celcelutiye için herhangi bir sorun olmaz ancak bizim için olabilir. Genelde bu konuda Uzak Doğu'da eğitimler, bir takım meditasyon, bir takım terapi çalışmaları yapılır ki bunların onlarcasını gördük ve dinledik. Bunların içerisinde evet bir esmaya ya da birkaç ayete bakabiliyor. Bunlar yanlış değil belki. İslam'a göre eksiktir. Çünkü haktan uzak olduğu sürece o sadece gölgesiyle oyalanmaktadır. Sadece hayat bir esmadan veya tek bir ayetten ibaret değildir. Bütününe bakmak lazım. Kur'an'ın tamamı olarak görmek lazım. Sünnetullah'ı yaşamak lazım. Hayat ismi azamın yaşanmasıdır. Dolayısıyla güneş varken mum yakılmaz. Ancak güneşten gözlerin kamaşıyorsa o zaman bir süreliğine gözünü güneşe alıştırma adına mumlarla uğraşmanda bir zarar yok. Ama sen orada takılıp kalırsan yolda kalırsın. Ancak mumun sadece gölge olduğunu unutmamalısın. Celcelutiye, Kur'an ve vahiy kaynaklı olduğu için özeldir. Sana bana göre değil, bu varoluşun kendisidir. Bunlara örnek verecek olursak en basitinden Reiki diye bir çalışma var. Günümüzde şu an anlatılan bir enerji çalışması. Ancak hayat sadece enerji olan kudret sıfatı değildir. Enerji yani ilmin yani vahyin sadece kabıdır. Hazinenin kendisi değil, kabuğudur. Enerji asıl değildir. Asıl olan bilinçtir, o da ruhtur.
Ruhun derece hayatından baktığında kabuk da değerlidir. Hoş, kabuğun bile şifası var. Ancak aslına yol bulduğunda şafi, yani şifayı veren, şafi olan Allah'ın ahlakı ile ahlaklanmak söz konusu. Sen bu noktada onu bulamadıysan, Allah'ı bulamadıysan hiçbir şeyi bulduğunu zannetme. Boş bir hayal üzerinde gidiyorsun. Meselenin nihayeti bu. Celcelutiye'nin yetkinliği derken bundan bahsediyorum. Bu erdem fıtratın ta kendisidir. Şu da var ki ilim ve irade olmadan sağlıklı enerji de oluşturulmaz. Dayanak noktan neyse ona uygun kanallar açarsın, çekersin. Bu noktada Kur'an ve sünnet olmalı. Onun ışığında hareket etmeli. Hazinen nerede ise yüreğin de orada olacaktır. Celcelutiye'nin hazinesi ismi azamdır. Kaynağı Hazreti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Daha ötesi ise vahiydir. Nehirleri ise Ehli Beyt'tir. Bu kanal bizzat Ashab-ı Suffa kaynaklıdır. Gelen verileri, bilgileri ölçüp tartacağınız bir mihenk taşı yoksa o zaman yanılabilirsiniz. O yüzden Ehli Beyt kanalı noktasında ve ilmin kapısı Hazreti Ali noktasında ısrarla duruyorum. Nice uzak doğu New Age öğretisi içinde olup da gelen veriler noktasında ciddi itikadi bozukluklar içine girmiş insanlar biliyorum. Ve bunlar bizim insanımız. Ham meyve tat vermez kardeşlerim. Veriler mutlaka Kur'an, sünnet ve Ehl-i Beyt ile test edilmeli. Yoksa insan zanlarının kurbanı olabilir ki o zaman bu ciddi bir sorun olacaktır. 2000'li yıllardan sonra 2012 sonrası bu anlamıyla sıkıntılı bir süreçtir. Günümüzde farklı farklı enerji anlatımları diye birçok kanalda birçok şeyden bahsedilmekte, farklı farklı şeyler yaşanmaktadır. Evet, yaşanıyor, lakin bunlar bilinçsiz bir şekilde bir şeyler yapıldığını zannediliyor. Celcelutiye inisiye sürecinde bir de kullanılan bitki ve kokular vardır ki özellikle koku ve bitkilerin yanında belli telkin ve afirmasyonlar subliminal olarak aktarılmalıdır. Celcelutiye'yi okumanın yanında dinlemenin de özel bir yeri vardır.
Kardeşlerim soruyorlar yorumlarda, sadece dinliyoruz, okumamız gerekiyor mu? Evet, okumanız da gerekiyor ama dinlemek de ayrı bir etkisi var. Ve anlamak, yani anlamını. Celcelutiye okumanın yanında dinlemenin evet özel bir yeri var. Bu noktada bazı müziklerin içerisinde subliminal olarak Celcelutiye'nin tamamı aktarılmıştır. Subliminal olmasındaki amaç bilinç dışı olarak dinlenilmesi. Vücudun su yapısına, suyun hafızasına yazılması bu noktada çok önemlidir. Hatta şunlar bile yapılabilir. Celcelutiye'nin bir takım sembol ve vefkleri vardır. Kıyafetlerinizin bazılarına semboller çizilebilir ama tabi bunun usulüne göre yapılması lazım. Tabi bunlar ileriki mevzular. Bunları sadece bilgi noktasında veriyorum. Şu an için bununla ilgili herhangi bir soru sormayınız. Yani şu an erken. Şimdi koku ve bitkilere yeniden dönecek olursak, kokular ve bitkisel beslenme konusunda Celcelutiye'nin birçok tavsiyeleri olduğunu bu noktada söyleyebilirim. Özellikle üzerlik dediğimiz akasya belli süre ve ölçülerde kullandığımız bitkiler. Bunlardaki yüksek DMT epifiz bezini aktif kılmakta ve insan ruhuna rahatlık vermektedir ve üçüncü göz çalışmalarında kullanılmaktadır. Ortamın temiz olması, temiz kokuların olması temiz ruhaniyetleri melekût alemini çeker. Bununla ilgili inşallah bir yine çalışmamız olacaktır. Ama ne zaman olur bu konuda söz veremiyorum. Ayrıca udu hindi, öd, karanfil, adaçayı günlük olarak kullanılan tütsülerden biridir. Bunlar rahatlatır. Dileyenler ileriki dönemlerde riyazata girebilirler. İlk riyazat 7 günlük riyazatlar. Burada ceviz, bal, zeytinyağı, zeytin, kişniş ve kimyon kullanılmaktadır ki burada hayvansal gıdadan uzak durulmaktadır. Çünkü hayvansal gıda ruhun yapısında da bir noktada safileşme açısından önem taşımaktadır. Ki bu noktada uzak doğudaki bir takım Budistler bile bir takım besinleri bitkisel olarak aldıklarından bazı açılımlar yaşamaktadırlar. Ama dediğim gibi belli bir noktaya kadar açılırlar bunlar. Hak ve hakikat noktasında olmadığı için onlara belli bir nokta açılır. Ama oradaki yine açılan noktada eğer hakkı bulamıyorsa büyük bir talihsizliktir. Celcelutiye çalışmasında önemli hususlardan birisi de şu, bunu bilmeliyiz. Nefsin Kur'an-ı Kerim ile Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleriyle, dualar ile, ilim ile meşgul olması onu kutsi manalara, cihetlere yöneltmiş olur.
Bu şekilde kişi istidadı nispetinde feyizlenir ve kişide nurlanma meydana gelir. Neticesi ise inanmakla yani bilmekle doğru varlık algısı ile mümkündür. Kaidelere uymak burada önemlidir. Manyetik nefes, manyetik nazar ile ilgili frekansa, duygu, duruma giriş ve manyetik paslar bilinebilirse o zaman aktarımlar söz konusu olmaya başlar. Nihayet burada en temel faktördür. Zaten bu gizemin içine girildiğinde nice yetileri keşfetmek söz konusu olacaktır. Kritik nokta şudur ki, duada herhangi bir amaç esas amaç değildir kardeşlerim. Dua içten gelen varoluşsal coşkunun ifadesidir. Yani asıl fıtratın ifadesidir. Kulluğun ifadesidir. Bu anlamıyla dua buluşmadır. Kiminle buluşma? Hak ile. Her şeyin sahibi, bizim sahibimiz Rabbimizle buluşmadır. Hazreti Mevlana'nın Şeb-i Aruz törenlerinde baktığınızda nedir Şeb-i Aruz? Allah'la buluşma vaktidir. Aşkıyla buluşma vaktidir. Bu açıdan bakmak lazım. Dedik ya, onu bulan her şeyi bulur. Onu bulamayan hiçbir şey bulamaz. Çok şeyi kaybeder. Celcelutiye bizi zihinsel amaçların ötesinde olan varoluşsal buluşmaya hazırlayan bir kaynaktır. Bu rahatlık ve güven, yani sekine içinde gelenler ancak haktır ve dahi haktandır. Kalbinize öyle bir güzellik gelir, gönlünüze öyle bir rahatlık gelir ki hakla buluşma esnasında işte bu haktandır. Celcelutiye talibinin yani talebesinin bu noktada sorumlulukları nelerdir? Bunları uygulayıcı olanlara derslerimizde yine aktarma durumunda olacağız. Bu işin de kendi içinde olmazsa olmazları vardır. Farzları bildiğimiz farzlardan farklı değil. Ancak bilmediğimiz veya farkında olmadığımız bazı olmazsa olmazları da mevcut. Allah kimseye kaldıramayacağından fazlasını yüklemez sırrınca bu çalışma da neticede kişinin kendisine özeldir. En'am suresi 103. ayette gözler onu görmez fakat o bütün gözleri kuşatır ayeti anlamınca bütün gözleri kuşatanın yani Allah'ın nazarından görebilen kişiye Hazret derler. Yani onun adına görmeli, onun adına duymalı, onun adına vermeli, onun adına almalı. Her şeyi Allah adına yapmalı. Hazret her varoluş mertebesinde hazır etmek, hazır olmak anlamlarına gelir. Bu noktada teshir yani etkileme, o karşıdakini etkileme kudretine sahip kişidir. Her boyutta kendisini var kılabilen şuurun kendisidir. Hızır, hazır, Hazret. Yani dolayısıyla Bu noktada Allah adına baktığı, Allah adına işlem yaptığı için her noktada teshiri yüksektir. Ledün ilminin kendisidir el-bedi'ü. Boyut ötesi olmasına beden ve nefesi ayrıca örnek verebiliriz. Beden dünya boyutuna aittir. Zaman ve mekanla kayıtlı ve sınırlıdır. Fakat nefes burada olmasına rağmen dünyaya ait değildir. Ruh çıktığı an nefes de bitiyor. Bütün bedenleri birbirine bağlayan ve insanı kainatla ilişkilendiren unsur nefestir. Beden ve kainat arasındaki görünmez köprüdür. Allah'ın Hay ismiyle dirilir, Kayyum ismiyle hayat devam eder. Allah Hay ve Kayyum isminin tecellisini üzerinden çektiği an nefes de biter, ruh da gider. Ve tüm aktarımlar nefes aracılığıyla olur. Koku, renk, görüntü, bilgi ne geliyorsa aklınıza. Nefes bu anlamıyla bedenle ilişkilidir. Ancak daha da ötesidir. Nefesten de öte, nefesin içinde prana denilen bir öz vardır. Bu öz nefesten bağımsızdır. Nefes bu özün ancak kabuğudur, bedenidir. Aslına ulaşmak gerekir. Nefesle bu sınırlı değildir. Nefesin giremediği çok yere öz girer. Yani asıl öz fıtrat, yaratılış fıtratıyla olan ruh. Her yerdedir ve kuşatandır. Çünkü Allah adına bakar, Allah adına hareket edersin. Onunla hareket eden her kapıyı açar. Bu işin başında da söylediğimiz gibi Bismillah, her işe, her hayra Allah'ın adıyla başlamak. Ve nefesin devamı ise Kavi, Allah'ın Kavi ismi ve Kayyum esmasıdır. Celcelutiye nefese yol buldurup orada ruhu yaşamaya yol açan hüve ile de çok yakın ilişkilidir. Hüve çekirdektir. Nefes özün kabıdır. Ancak üflenen nefesle gelen sadece nefes değildir, aynı zamanda ruhtur. Nefesin özünde ilahi ruh vardır ve aklı evvel yaratılan da ilk ruhtur. Biz ney gibiyiz der Mevlana. Bize üfleyen sensin Allah'ım. Yine Hicr suresinde 29. ayette ve Sad suresi 72. ayette Hazreti Adem'e ruhumdan üfledim der Cenab-ı Hak. Gerçekte güzellik nedir biliyor musunuz? Özgürlüktür. Özgürlük ayrımların bitmesi, ayrı ayrı olanların dengelenmesi ve bu dengeyle dönüşmektir, aydınlanmaktır, nurlanmaktır, bağımsızlıktır.
Allah adına bakan kişi hiçbir şeyi dünya adına takmaz. Bilir ki onun önünde de arkasında da her şeyini kuşatan Rabbi Rahim vardır. Ve ondan dolayı başına gelen hiçbir şeyde şikayet etmez. Bilir ki ondan gelmiştir, yine onunla gidecektir o sıkıntı. O yüzden Allah'a tevekkül noktası bu yolun yolcusu için en önemli mihenk taşlarından bir tanesidir kardeşlerim. Bağımsızlık, fiillerin yani nesnelerin üstüne yükselmek, oradan sıfatların birliğini, özneyi deyimlemek ve birlik dünyasında çokluğu, çoklukta birliği gösteren tevhid bilincine ulaşmaktır. Böylece merkezden çepere artık başınız dönmeden, kendinizi kaybetmeden, mideniz bulanmadan bakabilirsiniz. Teke ulaşmak, neye baktıysan onda Allah'ın tecelli ettiğini görebilmek. Boyutlara ait olan bedende yaşayan Hazreti insanın en temel niteliği mutlak şuuru, saf bilinci kendisinde keşfetmesidir. Nefsini bilmesidir. Bu nur ile tanışan beden, kudrete dair işlere şahit olmaya başlar. Celcelutiye zihin beden hepsinden kurtaran mutlak şuuru sezinletendir. Kemal noktaya gelen bu tür bir sezgi her bilinç katmanında merkez noktayı kaybetmeden seyirlere ve geçişlere şahit olmaya başlar. Evet, mutlak şuur ilgili boyut düzlemlerine, o düzleme özgü özel suretlerle tecelli etmiştir. Her mertebede hakkın işleri vardır. Ancak onun işleri boyutların alanına, sınırına tabi değildir. Bu Allah'ın şeriatı ve yasasıdır. Ancak şuur sadece alanlarla sınırlı değildir. Bu anlamıyla Celcelutiye sınırlı alandaki sınırsızlığın keşfidir. Zariyat suresi 56. ayette geçen insanı kulluk için yarattım ifadesi mutlak şuuru alemler mertebesinde faş etme manasında taşır ve bunun adı marifetullah'tır. Ve kulluk Şah-ı Geylani'ye göre marifetullah yani mutlak şuura yolculuktur. Mutlak varlığın yani hakkın alemler düzlemindeki işlerine şahit olmak, kul olmaktır, makamı müşahededir. Allah'ı görürcesine yaşamaktır. Bu ihsan mertebesidir. İşte tüm mücahede, çaba, ibadet, bu müşahede bilincin uyanması içindir.
Bütünün kendini sende şerh etmesi ve senin inşirah duymandır. Bu makam-ı raziye mertebesidir. Bu noktada sadece Allah senden değil, sen de Allah'tan ve kendinden razı olursun. Kulun Allah'tan razı olması lazım önce. Allah'tan razı olmak ne demek biliyor musunuz? Her gelen şerde hayır da Allah'tan olduğunu bilmek ve o başına gelenin Allah'tan geldiğini bilerek ona razı olup gerekeni yapmak. Gereken sebepleri yerine getirip sabır ve tevekkülle sabredip beklemek. Çünkü hayırlı, daha hayırlısının olacağını bilmek, ona teslim olmaktır. Bu noktada El-Bediü esmasının uyanması, Hazreti insan yoluna giren beşer için en büyük deneyimidir. Murad-ı ilahinin ereğidir. Evet, bilmek için olmak lazım gelir. Onun dışındayken onu bilemezsin. Bilsen bile kendine göre bilir, eksik bilirsin. Allah ise eksik bilinmek istemez. Çünkü o sübhandır. Eksiklikten münezzehtir. Hakiki bilmek her daim yeniden, yeniden olmak, içine nüfuz etmek yani keşfetmektir. Bitmeyen daimi oluşun adı akıştır, miracındır senin. Rahman suresi 29. ayette göklerde ve yerde olan ne varsa ondan ister, o her gün bir iştedir. Yine hadis-i şerifte Allah güzeldir, güzeli sever. İşleri, tecelliyatı alemlere aittir. Bu ise fiiller, sıfatlar dünyasıdır. Zatı ise mutlak şuur, mutlak bilinç, el-bediüdür, güzeldir, bütündür, güzeli sever. Allah tektir, teki sever. İşlerin şuuru, ehadiyet yani teklik ile yapılmasını ister. Kişi ancak bu seyirde ruhun güzelliklerini görebilir ve sonsuz cömertliğini, rahmetini anlayabilir. Bu ise olgunluk ve kemalata yol açar. Neticesi Allah'ın melekutünün izlenmesidir, tecellisidir. Bu düzlemde eş zamanlı yaratım, bilinçli sınır oluşturma sanatı başlar. Bunun adı yine biz buna Celcelutiye açısından bakıyoruz. Bölünmeden, parçalanmadan sana zatını veren şuurun sende açılımı ve onunla kader planında eş zamanlı varoluşları seyir etme sanatıdır. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanacaklardır. Siz ölmeden önce uyanınız hadis-i şerifi mealince.
Evet, insan uyandığı zaman seyretmeye başlar hakikati. Bu seviyede bir şeyleri uykuda yapmıyorsun. Onun hakkında yani çevresinde değil, direkt merkezinde yaşıyorsun. Bir şey hakkında konuşmak onun etrafında dolanmaktır. Merkez hakkında konuşmak ise direkt merkezin içindesindir. Çünkü çeperdesin. Yani merkezin dışında kalırsan o işin merkezinde değilsindir. Merkezden kendini ayrı görüyorsundur. Fakat merkezde yani eş zamanlı oluş halinde sadece mutlak şuura şahit olursun. Allah'ın senin görmende tecelli etmesiyle görülmeye başlar. Duymanda tecelli etmesiyle duymaya başlarsın. Bunun adı yaşamaya çalışmak değildir. Direkt yaşamaktır. Çaba değildir. Bizzat fıtratın, yaratılışın ta kendisidir. Özün ta kendisidir. Şu an için farkında olmayabilirsiniz. Fakat tekvin, yaratma sıfatı her an bilincin üstünde kainata serimleniyor. Sürekli yaratma var. Allah'ın kün emriyle sürekli bir oluş var. Böylece sen kendi alemini, boyutunu, sınırlarını var kılıyorsun. Bu niyetle tekvinle senkronize olan bilinç, onunla eşleşen bilinç, boyutlarla uyum içinde eş zamanlı iş görebilir. Bütün boyutları görmeye başlarsın. Ve böylelikle sınırlı bilinç mutlak bilincin iradesiyle boyutlar içinde kudrete mazhar olur. Atarken sen atmadın fakat senden Allah attı ayeti Enfal suresi 17. ayet bunu deneyimlemedir. Sen atmış değilsin, sen yapmış değilsin, yaptım ettim yok. Allah yaptı, Allah etti. Güzel bir şey olduysa onu Allah sana yaptırdı. Sen sadece bir aracısın, sen sadece bir sebepsin. Ama bu işin sebebi olmak ise ayrı bir lütuftur. Boyutlarla özdeşleşmiş bir bilinç, boyutları işlediğinin farkında değildir. Ve mutlak bilinci bir şey aracılığıyla bilmek, onu bilmemektir. Çünkü bilinç mal gibi, madde gibi bir şey değildir. Alınıp satılmaz ve özü itibariyle mutlak bilinç Hazreti İnsan sırrında gizlidir. Ve o ancak onun ile, Hazreti İnsan ile bilinir ve o senin özün ile birdir. Sen onu bildiren en büyük ayetsin. Evet, Hazreti Mevlana, sen sende kimin misafir olduğunu bilseydin gerçekten mutlu olurdun der.
Ve sen kendini bilseydin Rabbini bilirdin. Ve yine eneyi yırt, hüveyi göster der Üstad Bediüzzaman. İlahi bilincin mazharı ve tecellisi olduğunun farkında değildin. Onun için acı çekiyordun. Celcelutiye yani Fatiha'nın batını açılımıyla ilahi tezahürde, tekvin, yaratımda senin hangi noktada olduğunu idrak edeceksin. O zaman sorumluluğu üstüne alıyorsun. Emanetin farkına varıyor ve ilahi sanatların ortaya çıkmasında kendi yerini fark ediyorsun. Mülkünde dilediği gibi tasarruf eden mülk sahibi insana böyle bir görev vermiş ve o böyle uygun görmüş, ariflik tohumunu insana vermiştir. Ariflik insanda uyanırsa insan o zaman büyük bir lezzetle kulluğunu yapar. Kulluk onunla yaşamaktır. Bu noktada onun kulu olmak, Allah'ın kulu olmak ne büyük şereftir. Sınırlı bilmek ise acıdır. Acı dönüşüme gösterilen dirençtir. O Allah aşkındır ve aşkınlığıyla bilinmek ister Allah. Bu lezzeti ruhaniyedir. Marifetullah'ın tohumları lezzeti ruhaniye meyvelerini verir. Vesselam. Allah'a emanet olunuz.